Hak kulundan intikamın yine abdiyle alır. Bilmeyen ilmi ledünnü anı abdetti sanır.
Evet.
Faili oldur her işin abdelinden işlenir. Berrüya bahri çire onsuz sanma bir çöp deprenir. Ne demek istiyor hocam?
Evet. Efendim halk dilinde çok güzel bir söz. Allah'ın sopası yok derler ya. Cenab-ı Hak bizim bildiğimiz gibi sopa filan kullanmaz.
Onu anlatıyor değil mi?
Belayı verdi mi zalimi musallat eder. Zalimi musallat eder. Evet, o zalimdir, o haksızlık yapıyor ama kader adalet ediyor. Allah'ın takdiri bir adaleti aslında yerine getiriyor. Biz oraya kadar göremediğimiz için sadece zalimi görüyoruz. Aman bize haksızlık yaptı, protesto filan ediyoruz. Ama onun gerisinde niçin Allah bunu başımıza getirdi? Onu düşünemiyoruz. Rivayet olunur ki Moğollar Basra'ya dayandığı zaman yanlış söyledim, Moğollar değil, Haccacı Zalim'in askerleri Basra'ya dayandığı zaman zamanın büyüğü Hasan-ül Basri Hazretlerine Basralılar etrafını alıyorlar. Efendim diyorlar, dua edin bu bela üstümüzden kalksın. Eğer içeri girerse Haccacı Zalim adı üzerinde hepimizi katleder. Hakikaten de dünya tarihinde bizim Neron'umuzdur Haccac. Doğu aleminin Neron'u Haccacı Zalim. Dünya tarihinde ilk kez tavansız hapishaneleri icat eden adam. Tavan yok. İçeridekiler güneşten, yağmurdan ve kardan tam nasibini alsın diye <laughs> tavansız hapishaneler kurdurmuş ve 200 bine yakın adam içeride ölmüştür. Zulümde böyle bir adamdır. Haccacı Zalim. Küfe'ye vali olarak tayin edildiği zaman o zamanın resmi adeti vali cumayı kıldırır. Minbere çıkıyor, cemaate şöyle bir bakıyor ve minberdeyken diyor ki Küfeliler, o başlarınız omuzlarınızın arasında koparılmayı bekleyen olgun elmalar gibi ne de iştah çekicidir. Hutbede söylenen söz bu. Haccacı Zalim bu ve Basra'ya dayanmış. Karşı çıkamıyorlar. Bu gelirse bir tane sağ adam bırakmaz. Ne yapacaklar? Hasan-ül Basri Hazretleri sağ. Etrafını alıyorlar. Efendim dua et. Allah bu beladan bizi kaldırsın. Deyince diyor bela olduğunu biliyorsunuz. Allah'tan geldiğini de biliyorsunuz. O halde günahlarınıza tövbe edin. Allah kaldırır. Dediğini yapıyorlar. Anlaşılmaz bir şekilde Haccacı Zalim rotayı çeviriyor, başka tarafa hücum ediyor. Basralılar kurtulmuş oluyorlar. Allah bazen kullarını tedip etmek için, onları düzeltmek, ıslah etmek ya da kahretmek için zalimi musallat eder. Moğol saldırılarını bir düşünün. Bütün İslam aleminin altını üstüne getirdiler. Allah niye bu kadar fırsat verdi Moğollara? Ve dünya tarihinde ilk görülen hadise, galipler mağlupların dinine girdiler. Başka hiçbir dönemde böyle bir olay yoktur. Moğollar İslam alemini yıktılar, yaktılar ve Müslüman oldular. Adeta kendileri bir süpürgeydi, bir el onlarla İslam aleminin bütün pisliklerini süpürdü, temizledi ve Moğollar İslam'a dahil oldular.